Herkese merhaba dostlar. Yeni bir videoyla sizlerle beraberim. Bu hafta sizlere Bitcoin'i değerlendireceğim. Her hafta olduğu gibi rakam ve sayılarında yanılmadığımız bir videoya daha umarım imza atmış oluruz. Uzun bir ara verdik. Ara vermemin sebebi küçük bir mini dünya turuna çıktım. iki üç ay burada olamayacağım ama sizlere haftalık videolar çekeceğim. Gittiğim ülkelerde internette yaşadığım sıkıntılardan dolayı dostlar video yükleyemedim. Artık her hafta yükleyeceğim ve her hafta yeniden sizlerle beraber olacağım. Öncelikle bunun kısaca özrünü dileyip videoya geçmeden önce de buradaki paylaşmam bir yatırım tavsiyesi olmadığını, beğeni ve yorum yapan herkese şimdiden teşekkür ediyorum dostlar. Dün kanalımda net bir yazı yazdım. Dedim ki ben burada ürün almam. Bakın burada gördüğünüz gibi net olarak altmış sekiz bindeki Bitcoin'in altmış dokuz bin bölgelerinden minimum yüzde on on beş, yani on beş bölgelerine kadar çekilme bize elli dokuz bin altı yüz kırk beş bölgesini vermesi gerektiğini, bu bölgelerde de yeniden alım yapılması gerektiğini anlatmıştım. Bunu kanalımda paylaştım. Kanalımda paylaştığımda bakın burada da net şekilde zaten özellik düzeltme günlerini altında da altmış dokuz bine geldik düşün. Buradan yüzde on on beş en kötü iğne görmeliyiz diye bakın net bir yazım var. Bunun altında zaten bütün dostlarımız ürün aldı kanalımıza. Şimdi sizlere neler oldu? Bakın hep beraber onu anlatacağız. altmış dokuz bin bölgesine kadar geldik. Biz ne demiştik? Öncelikle onu anlatalım. Biz kırk sekiz bin bölgesindeyken Bitcoin'in otuz sekiz bin dört yüz en dip alanını verdik dostlar. Ve buradan bir ara yükseliş daha olacağını, bu bölgenin elli dokuz bin altı yüz kırk beş bölgelerine kadar olup buradan çekilme vermesi gerektiğini sizlere anlatmıştım. Şimdi sebeplerini anlatacağım. Önce bakalım ne kadar bir çekilme vermişiz. Bakın ne demiştik? elli dokuz bin altı yüz kırk beş benim neredeki rakamım zaten altın rakamları biliyorsunuz. Yukarıda da altmış dokuz bin bölgelerinden bir dönüş vermek zorunda olduğunu anlattık ve yüzde on beşlik harika bir şekilde test yaparak Bitcoin elli dokuz bin altı yüz kırk beşe geldi ve birçoğumuz kanalda ürünlerimizi satıp yeniden bu bölgede herkese ürün aldırdım dostlar. Şimdi bakın neler bekliyoruz. Hani hepinizin aklında olan sorulara cevap vermek istiyorum. Bu videonun en azından bu şekilde ilerlemesini istiyorum dostlar. Net bir yayın olarak bakın size anlatacağım bir şey var. Burada şimdi bu bölgeden hemen başka bir yayına geçeceğiz. Bu nedir? Bakalım hep beraber bir ekranı büyütelim. Burada gördüğünüz üzere hemen bizlere bir şey gösteriyorlar. Bunu size anlatmıştım dostlar. Beni yakından takip edenler biliyor. Bakın burada E D M formasyonu oluşuyor. Ben bunu size aylar önce çizmiştim. Ne zaman? Dönün bakın bakalım altı ay önce. Şimdiki bu videoda bunu da göstereceğim. Bu bölgeleri vermiştim. Şimdi biz bu bölgelerde neler anlattık? Kısaca onlara değineceğim. Bakın bu bölgelerde şu alanı yeniden sizlere göstermek istiyorum. kırk sekiz bin bölgesi, yani kırk sekiz bin dokuz yüzden düşüş verip otuz sekiz bin dört yüz en dip aldırdım. Ve bu bölgeden sonra yeniden elli dokuz bin altı yüz bölgelerine kadar gidebileceğimizden bahsetmiştim. Şimdi neden o bölgeye kadar gidebileceğimizden bahsettim? Önce onu anlatacağım. Bakın net şekilde iki bin on yedi iki bin yirmi formasyonuna çok benzediğini geçmişte de anlatmıştım E D M formasyonu. Ve o zamanlar Eğer bir ileri dönük bir bölge olarak kendimize test bir rakam alırsak, yani halving öncesini, bakın iki bin on iki halving öncesinden sonra iki bin on üçte bin yüz yetmiş dolar zirve alanı gördük. Oradan bir düşüş verdi Bitcoin halving sonrası dostlar. Aynı her zaman olduğu gibi bakın on dokuz binde olduğu gibi burada üç bin iki yüz, burada bin yüz yetmişten yüz yetmiş dolara kadar düşüş sağladık. Sonradan bu bölgede yeni bir zirve yaptık halving öncesi, yani şu sekiz yüz on bir dolarlar. Bakın dostlar ne kadarlık bir yükseliş var? yüzde yirmi yüzde otuz bölgesine kadar bir ara yükseliş vermişiz. Yani bir önceki zirvenin yüzde otuzuna kadar yaklaşmışız. Şimdi gelelim yıl iki bin on yedi. on dokuz bin zirvesi verdik. Burada birçoğunuz Bitcoin'i tanıdı ve ondan sonra üç bin sekiz yüze düşüş, iki buçuk yıl neredeyse herkesin terse kaldığı bir dönem ve sonradan yeniden halving dönemi, şu yuvarlak içine aldığım bölgeler dostlar, bakın şu bölgeler, burada halving'i yaşadık. Sizler de biliyorsunuz iki bin yirmi ve bir önceki zirveye bakacağız. Yani hangi alana on dokuz binden on dört bin olan yine yüzde otuzluk bir yaklaşım yakalamışız. Yani halving öncesinde bir önceki zirveye yüzde yirmi yüzde otuza kadar hep yaklaştırmışlar. Şimdi bugüne gelelim dostlar. Bugün ne anlatıyor bize? Biz bu edimevi size aylar öncesinde çizmiştim. Dedim ki bu formasyon çalışabilir. Bunun hatta tobo formasyonunu göstereceğim. Niye elli dokuz bin altı yüz bölgelerini aldık? Bu sefer Bitcoin çok güçlüydü. Oyuncular değişti. Bakın bu sefer biz yüzde on beş, yüzde on üç bölgesine kadar neredeyse yaklaşık bir önceki zirveki alanı yani altmış dokuz bin altı yüz bölgesine kadar bir yaklaşabilme pozisyonunu olduğunu sizlere anlattık. Ama bu sefer piyasa gerçekten güçlü giderek tarihinde hiç yapmadığı bir şey yaparak halving öncesinde bir önceki zirveye mükemmel şekilde temas verdiler. Şimdi burası kırılırsa ne olur? Bunları zaten size altı ay önce videoda anlattım. Ne zaman anlatmıştım? Hadi gelin şimdi onu göstereceğim. Burada sizlere bir tobo çizmiştim dostlar, hatırladınız mı? Aylar öncesinde daha Bitcoin şuralardayken yirmi dört bin bölgelerinin burasının bir dip olduğunu, sizlere yirmi beş bin bölgelerin bir dip bölgesi olduğunu ve Bitcoin'in bir ara yükseliş yapmak zorunda olduğunu senaryosunu altı ay önceki videomu izlerseniz ne şekilde göreceksiniz. O gün bu formasyonu çizdiğimde demiştim ki bir ara yükseliş, yani kırk sekiz ve elli dokuz bin bölgeleri evet bize verebilirler ve oradan da sağ bacağı bize oluşturmak zorundalar. Şimdi sağ bacağın düşüşünü buradan baktım dostlar, bakın buradan alalım. yüzde ellilik bir düşüş bize nereye veriyor? Yaklaşık olarak aylardır bahsettiğim otuz bin bölgelerini o günde çizmiştim. Şimdi benim bahsettiğim konu neydi dostlar? Bakın şimdi sizler de göreceksiniz. Zaten bu bölgenin kırılımı bakın sağ bacağın yüz iki, yüz kırk iki bin, iki yüz elli beş bin ve üç yüz kırk bin bölgelerini size aylar öncesinde, altı ay öncesinde Bitcoin yirmi beş bindeyken veren kişiyim. Şimdi bazılarınız ya hocam otuz bine düşer mi diyor. Bunun hepinizden duyuyorum. Beni çok yakın tanıyan dostlarımdan bile duyuyorum. iki buçuk yıldır daha hiçbir üründe kaybetmeyen, hiçbir ürünün dibinden almamazlık yapmayan ben sizlere diyorum ki ben bu bölgeyi bekliyorum ve dönüş bölgesi olarak hatırlayın bakın on beş Kasım iki bin yirmi bir dedim ki meşhur mor trend altmış dört bin beş yüzden kırk dört bine düşeceğiz, sonra yirmi dokuz bin, sonra da on beş bin sekiz yüz dediğimde de bana şöyle demiştiniz. Ya hocam o kadar düşer mi? Yıl iki bin yirmi yirmi bir. Dostlar o gün dediğinizi duydum.
Ve on beş bin sekiz yüz Bitcoin en dip oldu. Bakın buradan düşüş bölgesi olarak evet oyuncular değişti. yüzde yetmiş yedilik bir düşüş yaptı. Benim istediğim otuz sekiz bin bölgesi, kırk sekiz bin, elli sekiz bin ve altmış sekiz bin bölgesine kadar. Yani söylemek istediğim şu alandan beri yirmi beş binden beri yaklaşık olarak bir buçuk iki x giden bir Bitcoin hacmine sahip piyasada daha hiçbir düzeltme görmedik. Gördüğümüz düzeltme sadece benim verdiğim şuradaki ara yükseliş düzeltmesi kırk sekiz bin vermiştim ve aşağıda da otuz sekiz bin dört yüz. Benim bahsettiğim böyle bir düzeltme değil. Dün ne dedim? Ben buradan ürün almam. Nereden? altmış dokuz binden almam. Minimum benim için yüzde on beşlik bir çekilme olacak. Neresi? elli dokuz bin altı yüz kırk beş ve elli yedi bin. Asıl daha da derin bir düşüş olması gerek ki bizlere bir alım fırsatı daha yaratıp piyasanın halving sonrasında da her tarihinde olduğu gibi yeni zirvelere gitmesi gerek. Ama ilk defa bir şey yaşadık. Neydi o? Bitcoin halving tarihlerinden önce daha önce hiç zirve alanını bölgesini test etmemişti. İlk defa bu bölgeyi de test ederek hayatımızda bize bir ilki yaşattı Bitcoin. Şimdi oyuncular değişti. C Z çıktı, BlackRock gibi bir firma geldi. Size bunları detaylı anlattım. Hepinizin kafasının içindeki soru işaretini yeniden adlandırıp yeniden söylemek, yeniden paylaşmak istiyorum. Para sizlerin dostlar. Para benim değil. Karar da sizlerin tabii ki. Ama ben bugüne kadar iki buçuk üç yıldır sizlerle beraberim ve daha bir kez stop olmadım. Her üründe kar elde ettik. Her üründe paylaşımlarımı sizlere şeffaf şekilde yaptım. Beklentimi paylaştım. Dedim ki benim beklentim Bitcoin'in kırk sekiz binden otuz sekiz bin dört yüze geldi. Bitcoin'de yeniden dedim yirmi altı bin beş yüzden ara bir yükseliş kırk sekiz bin, oradan otuz sekiz bin dört yüz, sonra elli dokuz bin. Hepsi tek tek geldi. altmış dokuz binden aşağıda on beş bin sekiz yüz tek tek geldi. Hala kafanız içinde soru işaretleri olabilir. Çünkü FOMO'ya kapılacağınızı size bir ay önce tweette yazmıştım. Dedim ki FOMO'ya kapılacağız. Hepiniz ürün alacaksınız ve bana şu soruyu soracaksınız. Hocam otuz bin gelir mi? Basit usulde bakarsak bile bakın on beş bin sekiz yüzden burayı bir dönüş baz alırsak eğer bu bölgeleri, bu yukarıda da yapabilirler dostlar, seksen dört bin yetmiş beş binde de yapabilirler, sorun değil. Bakın basit usulde buradan bile alsak otuz dört bin yaklaşık olarak yeniden ne oluyor? Bizim kale rakamımız. Ne demiştim? Benim için otuz ve otuz üç bin altın rakamdır ve ben bu bölgelerin gelmesini kendi adıma bekliyorum. Sabırla bekleyeceğim. yetmiş, yetmiş iki bin, yetmiş dört bin, seksen bine de gidebiliriz, sorun yok. Ben bu düzeltmeyi görmeden sağlıklı bir alım olarak kendimde yapı olarak oluşmadığını düşünüyorum. Bundan dolayı da size altı ay önce çektiğim videoda dedim ki Bitcoin'de bir ara yükseliş bekliyorum. iki buçuk yıldır her videomda düşecek diyen ben, hadi izleyin bakalım size ne anlatmışım. Net olarak demişim ki ben burada bir tobo formasyonu görüyorum. Bu formasyon kırıldıktan sonra yüz iki bin, yüz kırk iki bin, iki yüz elli dört bin, üç yüz kırk bin Bölgeleri kısa vadede iki yüz beş binde burada olmak üzere bizlere benim beklentim iki bin yirmi dörtün sonu iki bin yirmi beşin ilk ve ikinci çeyreğine doğru gelmesi gerek dedim. Ne oldu? altı ay önce bir ara yükselişten bahsettik. Bitcoin mükemmel bir. Ha burada da şunu açıklamak istiyorum. Ben bir ara yükseliş derken asla altmış dokuz bin söylemedim. Bunu da şeffaf şekilde size paylaşmak istiyorum. Ne dedim? kırk sekiz binden otuz sekiz bin dört yüz, oradan da elli dokuz binlerden bir dönüş bekliyordum. Ne yaptılar? altmış dokuz bin beş yüze yol aldırdılar. Ama sonuç oradan yüzde on beş düşüklüğü aldık ve yine söylüyorum. Ben bu bölgeleri bekliyorum. Beklemeye devam edeceğim. Bu bölgelerde poz açacağım. Sağlıklı şekilde ürün alacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir video daha çekeceğim kısa vadede. Bu sadece bir video oldu. Sizlere belirtmek istediğim rakamları anlatmak için.